Kulislerden yükselen ses, açık çağrıya dönüşüyor. AKP'ye yakın medyada genel af çağrısı. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimine bir yıldan az süre kala gözler, iktidar kanadı ve muhalefetin atacağı adımlara çevrildi. Bu kapsamda gündeme gelen konulardan biri de genel af. Türkiye'de cezaevi doluluk oranlarında son yıllarda büyük bir artış yaşandığı bilinen bir gerçek. Koğuşlarda olması gerekenin çok üstünde mahkumun kaldığı, hijyen ve beslenme konusunda büyük sorunların yaşandığı belirtiliyor. Bu noktada maske yasağı dahi tüm önlemlerin gündemden düştüğü yeni tip koronavirüs Covid-19 salgını nedeniyle açık cezaevlerindeki hükümlülere verilen izinlerin 31 Temmuz 2023'e kadar uzatıldığını, birçok kişinin cezasını dışarıda dolduracağını hatırlatalım. İktidarın seçime giden süreçte af ilan edebileceği bir süredir kulislerde konuşulan bir konuydu. Af talebi yüksek sesle dillendirilmeye başlandı. Şimdilerde ise iktidara yakınlığıyla bilinen köşe yazarları, koğuş kapasitelerinin alarm verdiğini vurgulayarak genel af konusunda açıktan çağrılarda bulunuyor. Doğu ve Güneydoğu illerindeki etkinliğiyle bilinen ve bir süredir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli destekçileri arasında bulunan Hür Dava Partisi'ne Hüdapar, yakın yayın organı Doğru Haber'de bugün bir yazı yer aldı. Zülküf Er imzalı köşe yazısında şunlar kaydedildi. Gerek cezaevlerinin kapasite aşımı gerekse de toplumda oluşan beklentilerin karşılanması açısından özellikle siyasi tutuklu ve hükümlüleri kapsayacak genel ya da kısmi bir affın zamanı gelmiştir. Böylesi bir kararı verebilecek güçlü bir iradeye ihtiyaç vardır. Yılların iktidar partisi olması dolayısıyla da AK Parti bu konuda güçlü bir irade sergileyerek adım atan olmalıdır. AK Parti bu fırsatı kaçırmamalı. Bu konuda AK Parti'nin, Erdoğan'ın en büyük çekincesinin FETÖ olduğu biliniyor. Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da 17-25 Aralık 2013 ya da 15 Temmuz 2016 tarihlerinden biri ölçü olarak kabul edilerek bu tarihlerden öncesi için geçerli olacak şekilde bir af düzenlemesi yapılabilir. Tek kelimeyle söyleyelim ki, AK Parti bu fırsatı kaçırmamalıdır. Çünkü zaman ve ortam bir af düzenlemesini çağırmaktadır. Yeni Akit, cezaevi doluluk oranlarıyla ilgili verileri yayınladı. Yeni Akit gazetesi yazarı Sefa Saygılı, 6 Ağustos'ta yayımlanan yazısında şu çarpıcı bilgileri veriyordu. Türk Ceza Kanunu'nun yürürlüğe girdiği 2005 tarihinde Türkiye'de hükümlü ve tutuklu sayısı 50 bin civarında iken 2022'de hükümlü ve tutuklu denetimli serbestlik uygulanan toplam kişi sayısının 495 bin kişiye ulaşması halkımızın suça meylettiğini göstermez. Sorun, yeni ceza kanunu ve uygulamasından kaynaklanmaktadır. Suç ve ceza siyasetinde amaçlanan, ıslah, caydırıcılık ve tekrar topluma kazandırma hususlarında başarı sağlanamamıştır. Yargı kararlarının kesinleşmesini veya infazını bekleyenlerin sayısı yaklaşık 1 milyon.
Halen cezaevinde olan hükümlü tutuklu ve denetimli serbestlik kapsamında olanların sayısı yaklaşık 500 bin kişiye ulaşmıştır. Ancak daha vahimi, yargı kararlarının kesinleşmesini veya infazını bekleyenlerin sayısı ise yaklaşık 1 milyon civarında oluşudur. Ülkemizde derdest 25 milyon civarında icra dosyası ve 1,10 milyona yaklaşan dava dosyası bulunmaktadır. Yargılamaların gecikmesi ise başlı başına başka bir sorun oluşturmaktadır. Halkımız, adil ve doğru yargılanma hakkının ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne on binlerce bireysel başvuruda bulunmuştur. Ancak saygılı, bu yazıda affın bir çare olmayacağını, Medeni Kanun ve Ceza Kanunu'nun baştan düzenlenmesi gerektiğini savunuyor. MAK Danışmanlık Başkanı. Genel af seçimi kazandırır. Bir dönem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için kamuoyu araştırmaları yürüten MAK Araştırma Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat da genel af vaadinin hem iktidar hem muhalefet için yararlı olacağı görüşünde. Cumhuriyet'in 100. yılını taçlandırma adına, beyaz sayfa açılmalı. Toplumsal infiale sebep suçlar hariç. Genel af. Memur sicil affı. Sabıka silinmesi bu ve benzer adımların atılması, iktidara toplumsal destek için büyük fırsat. Muhalefet için seçim kazandıracak büyük vaat olur.